Merhaba, ben Güler Sabancı. Sabancı.com'a hoş geldiniz. Gelişim, yaratıcılık ve inovasyonun en önemli değerlerden olduğu günümüzde Sabancı Holding olarak hedefimiz farklılıklar yaratarak kalıcı üstünlükler sağlamaktır. Bu vizyonu kuvvetli bir şekilde her iş kolumuza taşımaktayız. Bizim için değerli olan diğer bir alanda bu bakış açımızı iletişim kanallarımıza entegre etmektir. Çünkü şeffaflık ve paylaşım topluluğumuzun vazgeçilmez unsurlarıdır. Dünyada ve Türkiye'de en çok kullanılan iletişim mecralarından biri olan internet bizim için büyük önem taşımaktadır. Bu amaçla yenilenmiş olan web sitemizde Sabancı topluluğunun yaratıcı ve inovatif karakterini çok daha net bir şekilde sizlere sunuyoruz. Web sitemizi ziyaret ettiğiniz için teşekkür ederiz.